Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine çok güzel bir hafta başlangıcı yapalım sizlerle birlikte ve tüm hafta boyunca güzel örneklerle karşınızda olacağız. Bunun için öncelikle kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu akşamki çalışacağımız modeli ben çeyizlik bir yelek örneği olarak uyguladım. Fakat siz istediğiniz her örgülerde modelimizi kullanabilirsiniz. Sarmaşık örgü diye tabir ettiğim, özellikle ince iplerle çok zarif duran güzel örneklerden ve basit örneklerden bir tanesi. Bu modelimiz için ilmek sayısına gelecek olursak 6 ve 6'nın katlarından oluşan ilmek sayısı atıyoruz. Artı sonuna 2 tane ilmek ekliyoruz. Bu desenimize ait olacak 2 ilmek ve en son 2 adet kenar ilmeği ile birlikte ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Ben çabuk ve kolay anlatılması açısından, çünkü 16 sıradan oluşuyor örneğimiz. Toplam 2 desen çalışacağım ve 16 adet ilmek atıyoruz şişimize. İstediğiniz lastik örgüsünü yaptıktan sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlayacağız. Bunun için ben sadece bir diş haroşa boyu öreceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Hemen bu şekilde örneğimizi kuralım. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Örneğim 6 ilmekten oluşuyor demiştim. 2 tane ters örüyorum. Sonrasına bir düz ve yine aynı tekrarı yapıyorum. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. Bakın 6 ilmeğin açılımı bu şekilde. Bütün sıra boyu bunu uygulayacağız. Hemen ikinci desene geçelim. Tekrar 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, yine 2 ilmek ters ve 1 ilmek düz. İkinci desenim de bitince sonuna artı 2 ilmek dediğimiz noktada 2 adet ters ilmek örüyoruz ve desenimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi örneğimin ikinci sırasına tersine döneceğim. Hemen burada ilmeklerimi gördüğüm gibi çalışıyorum. Yani 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. Lastik örgü gibi ilerliyor arkadaşlar. Bu birinci desende, ikinci desene yine geçiyoruz. 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters ve tekrar 2 düzümü örüyorum. Burada da bittikten sonra kenar ilmeğimi de örüyoruz. İkinci sıramızda bitirmiş oluyoruz. Şimdi ilk 4 sıra tekrar sırası olacak arkadaşlar. Üçüncü sıramız yine birinci sıranın tekrarı şeklinde ilerliyor. Yani gördüğünüz gibi 2 ters 1 düz, 2 ters 1 düz.
Dediğim gibi çok çabuk ilerleyen ve çok zarif duran modellerden bir tanesi. Şöyle 2 ters, bir düz, 2 ters ve bir düz. Birinci sıranın tekrarı şeklinde örneğimizi oluşturmuş olduk. Yine dördüncü sıramıza gelelim. İlmeklerim az olduğu için göstermek istiyorum. 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters örüyoruz ve tekrar 2 düz örüp dördüncü sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi lastiği dilerseniz bu şekilde bir lastik olarak da çalışabilirsiniz. Fakat lastikten 4 sıra sonra bu örneği kurup modelimizi oluşturuyoruz. Geldik şimdi örneğimizin 5. sırasına arkadaşlar. İlk 6 ilmeği baz alarak birinci deseni kuralım. Daha net anlaşılabilmesi açısından. Öncelikle kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ve 1 tane düz ilmeğimde toplam 3 adet ilmeğimi örüyorum. Kalan 3 tane ilmeğimin en sondaki düz ilmeğimin hemen altına sayıyorum ve dördüncü boşluğunu buluyorum. Bakın tam ilmeğin altından saydık, dördüncü boşluğunu bulduk ve şişimizi batırıp buradan bir adet ilmek aldık. Tekrar ipimi şişime bırakıyorum ve kalan 2 ters bir adet düzümü örüyorum ve birinci desenimi kuruyorum. Bakın şöyle 2 ters, bir düz ördük. İpimizi şu şekildeyken sondaki üçüncü düz ilmeğimize bakın dördüncü boşluğuna batıp uzatılmış bir ilmek aldık. İpimizi boşluğa bıraktık ve devamındaki ilmeklerimi gördüğüm gibi 2 ters bir düz olarak örüyorum. Ve sonunda 2 tane tersim var. Onları da örüp 5. sıramızı bitiriyoruz. Geldik 6. sıra örneğin tersine. Burada da 2 tane düz ilmeğim, sonrasına bir ters, tekrar 2 adet düz ilmeğimi ördükten sonra buradaki ters ilmeğimin önünde bakın uzatılmış ilmeğimiz var. Bunların ikisini birlikte bu şekilde ters alıp tekrar tek ilmeğe düşürüyoruz. Yine 2 düz, bir ters, 2 düz, fakat buradaki tersimin önünde bir tane ilmek var. İkisini birlikte ters alıp kesiyorum ve sonrasına yine 2 tane düzümü örüp örneğimin 6. sırasını bitirmiş oluyoruz. Geldik 7. sıraya. 7. sıramda yine 5. sıra gibi tekrar olacak. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ve 1 adet düzümü örüyorum. Tam bu düzü ördükten sonra buradaki noktaya Bir sonraki düz ilmeğin dördüncü, hatta şu an 5. olacak çünkü bir sıra ördük fakat aynı nokta olduğu için saymamıza gerek yok. Aynı noktaya battım, uzatılmış bir ilmek aldım. İpimi boşluğa bırakıyorum ve tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi 2 ters ve bir düz olarak örüp birinci desenimi bitiriyorum. İkinci desene başlarken yine 2 ters bir tane düz örüp bakın çıkarttığımız aynı nokta, aynı noktaya batıyoruz. Uzatılmış ilmeğimizi aldık, şişimizde kalıyor ve sonrasında ilmekleri gördüğüm gibi 2 ters bir düz ve 2 adet ters örüp yine dediğim gibi 7. ve 5. sıra aynı tekrar şeklinde örülüyor. Geldik yine tersine, örneğimin 8. sırasına. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi 2 düz, 1 ters, 2 düz ve tersimin önündeki uzatılmış ilmekle birlikte ikisini alarak keserek ilerliyoruz. Buraya kadar örneğimin 8. sırası tam da yarı sırasını tamamlamış olduk. Önce ilmeklerimizi sol ilmekten alıp sağ tarafa doğru çıkarttık. Şimdi buradan sonra örneğin ikinci bölümüne geçeceğiz ve aynısının tam da zıt bölümünü yapacağız arkadaşlar. Şimdi 9. sıramız olacak bu sıramız ve yine ilk 4 sırayı tekrar edelim. Şöyle hızlıca. Yine kenar ilmeğimden sonra 2 ters, bir düz, hiçbir işlem yapmadan 2 ters, bir düz olarak örüyoruz. Yani ilmek alabilmemiz için arada boş ilmekler örmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ön yüzden 9. sıramızda örnekleri, ilmekleri gördüğüm gibi çalışıyorum. Tersine 10. sırama döndüğümde yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak çalışalım. Tersini de ördükten sonra bakın şöyle 11. sıramıza başlayalım. Yine 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz. 11. sıramızda yine ilmekleri ön yüzden gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, iki ters. Tersine yani 12. sıramıza da döneceğiz. Burada yine aynı şekilde gördüğümüz gibi ilmekleri örüyoruz. Şimdi dediğim gibi geldik ön yüze. Toplam 4 sıra boyu örneğimizi boş olarak ördük. Devam ettirdik. Şimdi bu işlemi tam zıttını yapacağız. Hatta burada saydığınızda toplam 4 ilmek boşluğu olması gerekiyor arkadaşlar.
Buradan sonra o şekilde de sayabilirsiniz. Geldik örneğimin 13. sırasına. Yine 2 ters, bir düz, 2 ters, bir tane düzümü de örüyorum. Şimdi tam bu noktada birinci düz ilmeğimin, şimdi burasını ördüğümüz için arkadaşlar 5. boşluğunu sayacaksınız. Şöyle açmaya çalışıyorum. Buradan saydığınızda ördüğümüz için 5. boşluğunu bulacaksınız. Hatta şöyle de diyebilirim. Bir alt sırada çıkarttığım ilmeğin hemen üstündeki ilmek oluyor. Tam o noktaya denk geliyor. Buradan o ilmeğin içine, 5. ilmeğin içine batıyorum. Bir tane ilmek alıp uzatıyorum. Şöyle hafif elinizle uzatabilirsiniz. Yine şişimde onu bırakıp ikinci desenime başlıyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir düz. Yine 2 tane ters örüyorum. Bir düz. Buradan yine 5. boşluğumuzu buluyoruz. Çünkü örmüştük bu ilmeği. Battım. Birinci düz ilmeğin içine. Şöyle elimle düzeltiyorum. Tekrar örmeden sağ şişimi alıp diğer ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Ve tersine dönelim. 14. sıramıza. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz ve önümüze gelen ters ilmeğin önünde bakın ilmeğimiz var. İkisini birlikte ters alıp kesiyoruz. Yine 2 düz, bir ters, 2 düz, 2 tane ilmeğim var. İkisini birlikte ters alıp kesiyorum. Ve yine 2 düz, bir ters, 2 düz ve kenar ilmeğim. 14. sıramızda tamamlayıp ön yüzdeki 15. sıramıza geçiyoruz. Burası yine tekrar sırası oluyor. Kenar ilmeğimden sonra 2 ters, 1 düz, 2 tane ters ve bir tane düzümü örüp bu noktadan ilmeğimi yine az önce battığım noktaya batarak uzatılmış bir ilmek alıyorum. Onu elimle düzeltip sağ şişimde örmeden bırakıyorum. İkinci desene başlıyorum. Yine 2 ters, bir düz, 2 ters, Bir düzümü ördükten sonra bir alt sırada battığım, bakın zaten belli oluyor. Aynı noktaya batıyorum. Buradan uzatılmış bir ilmek alıyorum. Bu yöne doğru çıkartması biraz zor olabilir. Elinizle hafif çıkarttığınız ilmeği düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Zamanla 1-2 çıkartmadan sonra eliniz çok rahatlıkla alışıyor ve tersine örneğin 16. sırasına dönüyorum. 2 tane düz ile başlayıp bir sonraki ters ilmeğimin önünde çıkarılmış ilmeğimle birlikte ikisini kesiyorum. Tekrar 2 düz ve bir ters. 2 düz, bir ters. Önündeki ilmekle birlikte kesiyoruz ikisini. Yine 2 düz, bir ters. 2 tane de düzümü örüyorum ve tersindeki son sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle örneğimizi çevirelim. Önce ilmeklerimizi sağ, sonra da sola doğru uzatarak bu şekilde bir zigzag oluşturduk. Örneği buradan sonra yine bir 4 sıra boş olarak örüp tekrar sağ tarafa doğru çıkartarak devam ediyoruz. Bakın şöyle yakından gösterecek olursak yine aynı ip ve aynı şişle örneğimin sizlere çalıştığım daha büyük parçasıyla geldim. Gerçekten çok kolay bir model. Sırf lastik üzerine kuruluyor. Dilerseniz örneğin altına benim yaptığım gibi bir düz bir ters şeklinde ya da iki düz iki ters şeklinde farklı bir lastik de uygulayabilirsiniz. Kendini toplayan bir model. O yüzden yani sürekli lastik ve bağladığımız için bunları biraz normalden daha toplu bir hale geliyor arkadaşlar. İpin ince olmasına rağmen gerçekten çok tok bir görüntü veriyor. Daha kalın bir şişle çalışılabilir mi? Bu elden ele fark eder. O yüzden mutlaka modeli benim çalıştığım gibi iki desen olarak çalışabilirsiniz. Ama benim elimde 3 numara gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ben hatta bu modeli çok sevdim. Kendime bere olarak uygulamayı düşünüyorum. Ama tabii ki angora yünle değil de belki bir tık daha kalın yünle de uygulanabilir. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.